Ne diyorsun kardeş?
Biz bu.
Kelime nereden giriyor?
Aha buradan giriyorsun. Hadi bakalım.
Ya şey, şimdi haritaya bas bir harita, bir harita.
Bol şans. Bol şans. Hatta şu monitörü şöyle yapalım.
Oğlum bir dakika şu haritaya bastın abi.
Aman ne kadar ne haritası lan? Ne haritası oğlum? Ne haritası? Haritada niye ki? Şu an outpost yapması lazım.
Heh, şimdi outpost yapacağız zaten.
Dur şu adamın şeyini kapatacağım.
Şimdi ama abi sen bütün oğlum outpost bütün outpostlar yapılmış ki baksana.
Orada mı? Ha?
Bütün outpostlar yapılmış oğlum.
Yo.
Hayır yapılmış, başka düşünüyorsan.
Ha evet hepsini yaptım lan.
Evet.
Oğlum Far Cry üçü kaç sene ben oynuyorsun biliyor musun kardeş?
Sen kaç senedir oğlum aynı şeyde kaç senedir oynuyorsun?
Bilmiyorum oğlum.
Aa, no hiç bile oğlum düşman yok ki. Oyunda düşman kalmadı amına koyayım.
Ayağım.
Tamam, tamam düşman işte var ya oğlum.
Oyunda düşman yok ki ama ya koyayım.
Oğlum en büyük düşmanım sensin.
Seni <laughs> Hayır dur, no hiç bile bas ya.
Ya hayır var şimdi işte ya git şuraya.
Lan düşman yok gerizekalı.
Var amına koyayım var.
Ya düşman yok.
Önde var, önde düşman var.
Ya seni sikerim.
Git şuraya, şuraya doğru gitmen lazım kızım. Kızım şuraya. Lan ne yapıyorsun oğlum şuraya?
Kızı şu kaldı babacığım arabayı da bilmiyorum.
Hayır lan oraya değil sağ. Sema iyi misin?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne, nerede? Şurada mı?
Evet.
Orası değil ya, şurası da amına yanlış yere gittiniz yine.
Oğlum mouse'u niye böyle çok haksız hareket ediyorsun?
Bilmiyorum.
Hast du keine Gefühle mehr oder was? Sol tarafta bak, sola bak, düşman var orada.
<laughs> Abdüs daha iyi oynuyordu amına koyayım, ben anlamadım böyle şeyleri.
Nein, abi aç etme amına koyayım, onlar zor işte.
Dur. Şimdi bak, bak gizli giriyorsun tamam mı? F tek down tuşu F.
Neyse siktir et ya, bak yapsın kendi kendine rahatsın.
Dur oğlum kadın kadına öğretim, kadın çok sıkıntı.
O tamam çekil, ben öğretmeyeceğim ama ben G T A beş oynayacağım. Çekil oğlum.
Niye bodoslama dalamıyor mu?
Ne yapıyorsun lan amına? <laughs> Bekle bekle, hayır vur, vurma ama niye? Ay,
Tamam.
Erkeği tecavüz.
Ölmüyor.
Ay, ne dedim öleceksin diye amına. Gizlice girecektin, bu oyun senin bildiğin böyle oyunlardan değil. Barbie giydim oyununa hiç benzemiyor. Sen Barbie giydirirken abi orada outpost geziyordu. <laughs>
Ölmüyor. Oha, oha nereden vuruyor?
El kaydettim insanlara. Ha Q Q ha Q'yu halten, Q'yu halten, Q'yu halten. Q'ya bas.
Bastım.
Basılı tut. Q'ya basılı tutuyorsun amına koyayım. Şimdi bak hadi. El Kaide militan oradan hadi.
Nerede? Nereden vuruyor?
Bilmiyorum ki amına. Aa orada o zırhlı, o zırhlı, o çocuğu zırhlı. Gitti ondan kaç, ondan kaç, o zırhlı, zırhlı ölmez o. O ona ona doğru düzgün vursun. Abi Sema'ya Pornhub çekti. <laughs> Çıktı. Gel. Gidiyorum. Ne bakıyorsunuz yine abi? Ben gidiyorum ya. <laughs> İçine bak.
Şu arabaya binebiliyor mu?
Ne? Ne diyorsun?
Arabaya binebilir miyim en kötü ihtimalle?
Evet binebilirsin. Araba bin zaten.
Ha, E'ye basılarak tamam. Dur. Düşmandan kaçan sen gibi olsun.
İyi. O zaman kaç o zaman bence.
Nerede? Neredeler lan?
Ya o taraftan kaçtı, öyle mi kaçtın? Nasıl kaçtın lan sen?
O kaçış yok, öyle bir kaçış yok ya.
Göt korkusu.
Aha. Şu zırhlı bak, şu zırh çok kötü vuruyor bak gerçekten. Şu zırhlı gerçekten. Abi iki tane zırh var, bir üç tane zırhlı var. Üç tane zırh abi. Üç tane makine tüfeği zırhı var.
Bir şey diyeceğim, bu keskin nişancıya döndü.
Üç tane makine tüfeği zırhı var abi.
Oha.
Üç tane, üç tane. Hani bir zamanda bir tane gördüğümüzde altımıza sıçıyorduk. Bu kadar üç tane yeni bitti savaşıyor.
Bir şey diyeceğim, bu nasıl a, otomatik oluyor?
O da bu sniper, sniper. Dedi.
Sniper'dan nasıl geçiliyorum?
Q'ya basılı tutuyorsun. Bekle bir dakika, hayır. Şey, bir damarındaki mermiyi çıkarttım, pardon. Ee, abi bu neydi lan? Abi silah, aa iki, ikiye bas. Üçe bas.
Bire, bire basman lazım, o sonra seçiyorsun.
Ha bire basılı tut, bire basılı tut, bire basılı tut. Bire basılı tutmanı istiyorum. Bire basılı, heh bak şuradan seçiyorsun şöyle.
Şuna bak.
Evet. Bana sakın oyunun kapandığını söyleme. Abi ne oluyor? Bu ne abi? Bu ne?
Ebesini siktiğim, ne vuruyorsun?
Abi bu ne abi? Abi. Battle nokta net Update Agent.
Ya yap.
Niye vurmuyor?
Nasıl vurmuyor?
Ateş etmiyor.
Abi sen doğru düzgün oyun oynadığına emin misin? Kıza da Far Cry üç açtık. Far Cry üç oynamamış bu. Bu ölmez o, ölmez. O zırhlı dedik ya sana. Ama kafasına sıkarsan öldür. Aa öldürdüm. Öldürdüm. Oo Sema abi. Oğlum ne oluyor?
Neredeyim ben? Ha.
<laughs> Lan nasıl bir oyuncu bu? Nasıl bir şey ya? Sen bunu Neustadt yeniden başlasan daha iyi olur.
Sana.
Hayır. Böylece ben seni düşünüyorum bu arada. Çok daha güzel bir deneyim yaşayabilirsin. Evet, oyunun böyle animasyonu çok güzel. Çok severim ben böyle animasyonları. Du musst ein Messer benutzen.
Ne? Ne?
Aa! <laughs>
Onu bıçakla öldürmen lazım.
Aa!
O başkan oluyor.
Başkan, başkanınızı bıçakla öldürmen lazım diyor. <laughs> Pardon. Geç. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak beni dinle. Beni dinleyerekten git şu anda, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Sakın ateş açma o adamlara. O adamlar senin bildiğin o küçük adamlardan değil. Bunlar ölmez öyle.
Öldürdüm zırhlı adamı.
Ya zırhlı adam <laughs> Bak şimdi git. Tamam mı bak? Bir dur. Hayır. Allah eğilme, saklan saklan saklan. Hepsini gör gördüler amına koyayım seni. <laughs> Kayda insanlar. Allah. Abi ne yapıyoruz biz ya? Ne oluyor?
Yanıyorum.
Aa adama molotof attılar. Molotof atıyorlar ama.
Aa!
Lan oğlum yanıyoruz ha.
Gidiyorum.
Oha.
Amına koyayım sanki gerçekten yanıyor.
O yanıyor. Orman yanıyor. Orman yanıyor.
<laughs>
Orman yanıyor.
Ne oldu Sema?
Oğlum bu nasıl bir görev? Sen nasıl bir görev açtın oğlum?
Oğlum acayip zor lan değil mi?
<laughs> Acayip zorlu bir görev açtın. Ne oluyor lan? Ne açıyor lan? <laughs> Sema
Arkadaşlar paket açılımı yapıyoruz.
<laughs> Fazla dinlemiyoruz. Ama gerçekten psikolojim bozuldu.
Aynı benim gibi bağırıyor. Çok güzel bağırıyor.
Ben mi?
Hayır, oyundaki adam.
<laughs>
Gel lan İsa. Yardım et bana.
Yok be, benim şu anda daha büyük işlerim var.
Bana yardım et bana.
Benim şu anda daha büyük işlerim var. Aa, önemli işlerim var kızım.
Kızım.
Ya pardon yani e, erkek.
Erkek.
Pardon trans. <laughs>
Şimdi ben bunları nasıl bıçakla saldırım yapıyorum?
F, F'e basıyorsun. Hani yanına arkasına geliyorsun veya koşarken yanına gidiyorsun, F'e basıyorsun. Anlatabildim mi?
Yes.
Hiçbir şey anlamadım değil mi?
Nasıl sessizce gidebiliyorum? Onlar da böyle sadece
Eğiliyorsun, C'ye basıyorsun, C'ye bas, C'ye basıyorsun. Sonra ananı bekle bir dakika. Beni sikecekler sen bir dakika dur.
Tamam, sorun değil.
Ne? Ne sorun değil?
Beklerim yani.
Hayır, ne ya ne ya?
Yasin, benim boyum çok...
Diyor ki seni siksinler diyor.
Hayır. <laughs>
Benim boyum çok kısa ya.
Hayır. Horladı. Oğlum aşırı eğlenceli oyun oynamak ama yemin ediyorum şu anda yaşadığım korkuyu kimse yaşayamaz ya.
Du musst zurück, du hast gewinnen, sonst verlierst du wieder.
Arkadan dolanıyorum.
Ach so.
Bir dakika ben kıza bakayım. Bak şimdi, heh, aynen eğiliyor, gizli gidiyorsun. Bak ben sana tavsiyem şu maket Türkleri var ya bak. O maket Türkleri bir sniper'la vur, tamam mı? Kimseye vurma.
Hangisi?
Şu maket Türkleri var ya böyle ağır abiler hani dayılar vardı ya böyle o zırhlı zırhlı. Bak bekle sen git. Git o kadar görmezler merak etme ya. Öyle değil. Aha bak, aha şu bu, bu bekle. Bu şimdi adam mı ha? Bekle şimdi bekle. Dur. Abi bu arada kamera tuşu neydi? Şu kamera vardı ya. Şu kamera tuşu neydi ya? Hani vardı ya böyle Y, Y basıyorsun.
Ye, ye.
Y bas bir. Heh. Şimdi herkesi görürsün. Şimdi git mesela git şuraya bak bak. Sen git sen heh. Sniper olduğunu bak. Bu burası sniper, anladın mı?
Tamam.
Şimdi mesela bak. Şimdi git be. Böyle biraz git heh. Bak şu senin ana hedefin işte, anladın mı?
Bu.
Şimdi aynen. Şimdi bir, bir dakika bak bu da bunlar hızlı görüyor musun? Şu ağır abiler. Şunların üstünde böyle şey var.
Evet.
Hatta şurada görürsün.
Sessiz nasıl ateş edebiliyorum?
Şimdi sessiz ateş edemiyorsun. Öyle bir şey yok bir kere. Şu amına koyduğum oyunda böyle bir şey yok. Neyse. Hayır hayır git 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 git. Görecek seni görüyorlar, seni görüyorlar. Sema seni yine sikecekler. Geç kalma.
Nasıl çıkıyor bundan?
Sema Sema. Sema molotov. <laughs> Sema. Ya sen çok sen çok oyalandın ya. Sen çok oyalandın ya. Of.
İsa bana anlatıyordun, öldürmeden.
Dedim ya sana görüyor bak oradaki o görme bak e, hani böyle bir şey oluyor ya hani e, böyle nasıl desem e, hani şurada şey çıkıyor ya o ondan onlar seni görüyor, anladın mı orada?
Aha. Evet evet. Tamam.
Biraz geri gideceksin ha, saklanacaksın, anladın mı anlayacağım? Ha bak ha görüyor musun? Çıkıyor ya, anladın mı?
Ha.
Onu onu o tam orada full dolarsa o zaman seni görüyorlar.
Ateş edeyim mi?
Hayır ateş edeceksin bak şimdi sen bak lütfen. Bak.
Ya nasıl saldıracağım o zaman?
Şu siktiğimin orada gizli gizli öldüreceksin. Git. E, arkaya gideceksin. O taraftan değil ama oradaki herkes sana bakıyor.
Ha.
Ulan var iki dakikada yapacağım şimdi göstereceğim hepinize.
Ama iki dakikada yapacak gerçekten ya. Yemin ederim bu kadar zor olacağını ben düşünmemiştim. Bir de bize bir de Outpost yeni abi valla.
Ben yapayım sana, sen git lan bir hafta ekonomide. Hayvanlar falan var bu oyunda.
<laughs> Yemin ederim. Aynen bu arada ciddiyim. Ben, ben bir zamanda var ya abim bana çok şey yapmış. Hatta şu timsah var ya timsah.
Acayip korkmuştum lan bir de.
Biliyor musun?
Eee ben hala korkuyorum o piçten amına koyayım.
Neyse. Bu oyunda gerçekten bu oyundaki olan hayvanlar hiçbir farklı oyunda da yok.
Allahu Ekber!
Bir dakika dur. Ne yapıyorsun am? Tamam. Şimdi sana bekle bir dakika. Düşman nerede? Düşman nerede tamam. Düşman ha.
Nerede? Aha şurada.
O tarafa git şimdi bak. O tarafa doğru git.
Buradan da ateş edebilirim.
Ateş etmeyeceksin işte. Gideceksin. Git. Koş tamam mı biraz koş. Heh. O gördüğün o sniper var ya sniper'ı.
Hı hı.
Arkadan gizlice öldüreceğiz tamam mı?
Ne?
Evet. Kolay bir şey ya. O kadar da zor bir şey diye merak etme ya.
Tamam.
Abi oyundaki taş atma tuşu ne? Taş.
Eee T T.
T, T tamamdır. Şimdi bak Sema ne olur şuna başaralım artık ha. Şu gördüğün adam var ya şimdi gizlice git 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 gizlice git gizlice. Dağlardan tepelerden git aynen gizlice git. Yanına doğru gideceksin tamam mı? Gizlice o lanet olsun pislik herifin. Şu gördüğün ha aynen git. Tamam. Git. Sema ne yapıyorsun? Oraya gir ne yapıyorsun? <laughs> Git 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 git.
Dur.
Ah dur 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 dur. O da dur tamam. Bak şimdi şu sikimin adamı var ya şu bak. Biraz el biraz şu, şu, şu tarafa git.
Evet.
Heh. Şimdi T'ye bas. Şu, şuraya T'ye bas. Şuraya şuraya T'ye bas.
Şuraya T.
Evet. Şimdi at onu. Heh. Bak şimdi o, o tarafa doğru. Heh. Tamam. Gördüğün geri zekalı ha. Tamam şimdi git git. Git şimdi F bas. F bas. F F F. İşte bu tamam. Bak şimdi.
Şimdi?
Şimdi aha o gördüğün o pis orospu çocuğu var ya. O şerefsiz bak çok zaman çok çektirdi.
Atlayayım mı?
Hayır hayır git git arkaya git arkaya git. Seni görürler valla. T'ye bas. Bak şu, şu tarafa bir T'ye bas. T'ye. Şu tarafa.
Şuraya mı?
Tamam bas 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 çabuk bas. Yemin bizi şimdi görürse seni bir siker belanı. Heh. Tamam şimdi git. Bekle. Heh. Ananı sikeyim. <laughs> Koş. Amına koyayım. Olmuyor bunu olmuyor. Zırhlı olduğu için öyle, öyle olmuyor. Aa Sema. Sema çok kötü attım.
Yapayım mı lan şunu?
Ya yap abi gel ya.
Yap.
Ya da ben yapayım mı? Kim yapsın?
Siktir lan oğlum.
Pislik yapmayı da bilmiyorum ama ben.
İlk başta şu yürüyüşü öğrenmesi lazım. Çekil bakalım bir. Şu yürüyüşü yaptın. Amına. Şu yürüyüşü yapman lazım. Çekil bakalım. Çekil bakalım.
Sema normalde öğreniyordu ya. Sema yapıyordu bak. Sema aslında bak becerikli kız ama yani. Abi adam akıllı öğretemiyorsunuz.
Arkamdan çekil.
Kıza adam akıllı öğretemiyorsun kıza. Kız yemin ediyorum daha yeni oyun oynuyor. Şeyler gibi oyun oynuyor ya.
Hayatımda ilk defa oynuyorum.
Doğru bak görüyor musun? Kızı gerçi ayıp değil mi ya?
Sandalyeyi versene.
Ee, bu da her şey hayatında ilk defa oynuyor ha.
Sandalyeyi versene.
Kaç defa oynattım sana bu oyunu.
Heh. Abi onları öldüremezsin öyle. Allah'ım bak adam da şey yapıyor ya.
Arkana bak.
Ha. Aa bak biz onu görmedik. Ananı sikeyim, gördüler seni. Aa buna koydu. Abim şu an var ya tecavüz edecek. Onu alın. Abo abo. Oo sen Sema'dan daha kötü oynadın. Sen bana daha kötü oynadın.
Bir dakika benim...
Rezil.
Amına koyayım boyum büyüdü.
Rezil. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan?
Rezil sikeyim. Tamam şimdi ben de bir, ben de şimdi ısındım, hemen geliyorum.
Rezil. Rezil.
Isındın mı?
Evet ısındım.
Rezil herif.
Dur dur bir dakika bir ya.
Tamam.
Abi kaç yıllık Far Cry oyununa laf ettirdin gerçekten. Kaç yıllık oynayışına laf ettirdin abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Daha oyun bitti ilk defa kaç sene beri oynamıyoruz.
Saçma sapan bir şeysin abi gerçekten.
Daha oyunu yeni indirdik tanımıyoruz.
Oğlum üç tane zırhlı adam mı olur lan? Bir zamanda var ya bir tanesini gördüğümüzde ya, eh, biz altımıza sıçıyorduk.
Oğlum o başkan pedofil başkan olduğu için koruyor kendisini.
Aynen aynen. Oğlum insan bu kadar ölmekte korkmaz lan.
İşte o korkuyor kardeş.
<laughs> Vallahi bak.
Sahte para çıktı lan. Başka yazıyor.
Aynen elli dolar zaten onlar e, şey. E, bunlar genellikle kokainden kazandığı paralar olduğu için böyle yasa dışı.
Evet.
Hepsi kokain parası bu arada.
Hatta o mission hatırlıyor musun? Joint yapıyorduk joint.
Aynen aynen. Biliyor musun? Yakıyorduk bütün kokaini.
Otları gidip ot eriyordu dışarıda.
Otları yapıyorduk yemin ediyorum. O Müslüman var ya ne güzel misyondu gerçekten. Hatta oyun dünyasının en nadir misyonlarından birisidir. Hala o görev konuşulur biliyor musun? Bak öldü çık abi bence. Tek tane yap. Çık. Hadi hadi. Hadi kaç amına siktir kaç. Kaç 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 kaç.
Bak eforluk aldık bile.
Aa! Hepsini öldürsene lan hatta. Şimdi bak gizlice arkasından gittiği zaman öldürürsün abi. Ama arkasından.
O kralı öldürdün mü?
Ay öldürdü abi. Öldürdü şu an, bunu da öldürdü abi. Oyunun bug'ına bak amına koyayım. Kaç yıllık oyuncusun yapma ya. Abi ne yapıyorsun ya? Üçle, üçle zıpla, üçle zıpla. Üçle zıpla orada, zıpla üçle. Oh!
Oha!
<laughs> Kaç ananı sikeyim.
Saldırma! Saldırma tutuyorum.
Diyorum tut tut.
Oğlum yendik değil mi lan onu şimdi? Oğlum gidip hayvan falan
Ne bileyim ki.
Hayvan ezmemiştir.
avlayalım lan amına koyayım.
Aa bak aynen aynen.
Oraya yap.
Daha yemiş şey Sema'yı şu şey Sema'yı kaplan avlama görevini versene okla gidiyormuş.
Hadi gidip hayvan avlayalım amına koyayım. Oğlum timsahlar nerede lan timsahlar? Yok lan timsahların yanına gidelim.
<laughs> Biliyor musun? Zamanında biz okla gidiyorduk ya.
Aha işte şu hayvan dedim amına koyayım.
Aynen aynen bu var ya bu baş belası, bu çok korkunç bir şey.
Şu hayvanın yanına gidelim.
Sema'ya Sema'ya ver tamam görevi.
Tamam.
Görev Sema'nın olsun geç.
Ne yapacağım ki?
O hayvandan iki tane yakalaman lazım. Onun etini alman lazım.
Aynen onun etin ya öldürmen lazım işte, öldürmek de zor.
Nasıl yakalıyor? Neyle?
İşte silahla, bomba, her şeyi patlatabilirsin.
Fire bom ya ama bom dersin işte. Bir zamanda var ya o Bog'un öldü o.
Oğlum bir dakika A K alman, A K alalım bir A K alalım.
Biz zamanında onu Bog'un öldürdük. <laughs> Ne güzeldi.
A K alalım. A K en güzel silah.
Şu Far Cry üçte yaşadığım korkuyu hiçbir yere oyunda yaşamadım bu arada. Oyunda normal gezmek o kadar korkunç ki.
Hızlı mı koşuyor?
Bayağı hızlıdır. Ama bir de öyle animasyonlar daha kötü, anladın mı? Çünkü mesela bak şimdi yakalama animasyonu çok korkutucu, anladın mı? Hani bir paniksin, anladın mı? Hani panik atak hissediyorsun hani. Normal bir düşmandan daha korkutucu, anladın mı? Hani ben, genellikle ben daha çok hayvandan korkuyorum zamanında. O düşmandan korkacağım ama. Çünkü adamlar her türlü ölüyordu yani ve tek down yaptığı zaman eh. Ama bu hayvanlar öyle olmuyor işte.
Ben A K'yı alacağım.
Doğru yine.
A K nasıl?
He?
Yanlış videoda, yanlış platformda video çekiyorsunuz.
A K. Evet.
İyi falan. Sus be.
Tamam, susuyorum.
Doğru yine.
Abi ne yapıyorsun ama niye?
Tamam lan, sadece baktım. Oğlum şimdi burada aligatorlar mı? İsmi neydi onun? Onlar var.
Alligator. O kim lan?
Aligator timsah oluyor.
O düşman mı lan bunlar? Hayır, senin, senin adamlarmış.
Yok lan bizim adam oğlum. Burası artık bizim arsa.
Her yere geçirmişsiniz bu arada, çok kötü ya.
Oğlum şu grafiklere bak. Şu suya hep atlamak istemişimdir böyle ultra H D'de.
Aynen aynen.
Bak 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 bak.
Oğlum uçağı aslında bak Sema'ya.
Bak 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 bak. Oh.
Abi düşse bir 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 köpek balığı çıkmış ama.
Mis gibi su. Ebesini sik.
<laughs>
Doğru Sema, ne yapıyorsun?
Ne?
Harbi acayip sinir bozuyorsun amına koyayım. Yapma şöyle siktimin şeyini ya.
Aa, videoda ne bağırıyorsun? Abi videoda terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun.
Ha, yok abim böyle bana.
İşte işte. Bu arada biz oraya yürüyüşten gideceğiz ya.
Rahat durmuyor.
Aa!
Aa, o ne?
Keçi.
Keçi olsa.
O saldırır mı? Aa, saldırır, saldırır o.
Ya ya ama ona bir şey yapmasın, ona bir şey. Aha! Burada piç. Görüyor musun?
Ver.
Aha baba, görüyorsun değil mi baba? Ağlıyor, bekle. Sıkmasana. Bir sıkmasana ağlıyor.
Ondan acayip nefret ediyorum o hayvandan. O hayvan şimdi seni siksin de gör bakalım.
Abi düşsene. Böyle bacağını ısırıyormuş, böyle bacağını.
Anime.
Böyle böyle o şiş şuraya geliyor.
İmpe. Ne yapıyorsun? Amına koyayım.
<laughs>
Ben video yok.
Nasıl devam ediyor?
Ya bir daha A C G'ye bas.
E S C bir kere daha bastığı zaman devam eder. Şimdi bak ağlayacağım, görüyor musun? Bak keçileri ağlayacak ha. O tarafa gitti, o tarafa kaçtı. Şimdi git biraz koş koş. Bunlar onlar düşman gibi değil ya, koş koş. Bak bak keçi kaçıyor şu anda hayvandan. Çünkü o hayvan baba hayvan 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 ağlayacak lan. Sen ne Sema ne yapıyorsun Sema? Sema arkaya bak. Oh he işte doğru, evet. Ölmedi. Ölmedi, yaşıyordur. Şu an hala yaşıyordur. Bundan eminim yaşadığına. Lan görmeden sıkma, bekle bir dakika ya.
Aha ya.
Ölmüş. Aha şimdi git üstüne, üstüne git. Heh.
Eti al.
Şimdi aynen E hep E'ye basıp tutuyorsun.
Öldürdüm.
Evet. Aslında var ya, Sema'ya bu görevleri vereceksin. Gerçekten bak. Noşlar yapacaksın, tamam mı oyunu?
Diğeri nerede?
Sema hayvan görevlerini yapacak, sen de düşman öldürme görevlerini.
Doğaçlar yaptığın zaman bütün page kayıtların gidiyor. Acayip zor amına koyayım. Ebesini sikeyim.
Heh. Ne, ne yaptığı zaman?
Başka hayvan yok. Ah, balığı.
Ha. O köpek balığı ha. Sema suyun içine girsene. <laughs> Hadi girme, siktir et, boş ver.
Öldü.
Öldü mü? Hadi hadi git şimdi onu, onun da etini al. Yani aslında almana gerek yok ama al.
Ay, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Evet. Ağzını sıkıldı.
Kaç! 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 Ebeni Aa, Sema'yı sikecek. Kaç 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 Şimdi Q'ye bas, Q'ye bas, Q'ye bas şimdi Q'ye. Bekle biraz bir hayvandan bir çizik. Bekle. Bir dakika, bir, bir, bir şeye başlayacağım. Bir dakika.
Öldüm.
Bir dakika, senin ana görevin şimdi bu muydu? Senin ana görevin neydi?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika oğlum ne yapıyorsun? Ne yap? Sema ne?
Bir şey yapamam ki.
Bir dakika. Heh. Şimdi sen neredeydin? Ha buradaydın. Şimdi biz sana ana görev verelim bari. Madem çok seviyorsun bu şeyleri. Evet. Ee, abi şimdi ben buna nasıl bir görev vereyim? Sen domuz avla ya. Aynen domuzlar daha zor abi. Sen domuz avla.
Aligatora şey yaptım da ya.
Bayır domuzu. Şimdi sen, sen bayır domuzu alacaksın, okey mi? Anlaştık mı?
Domuz mu?
Evet, domuz alacaksın.
Yeterince domuz öldürmedim mi?
Aa, nasıl konuşuyorsun domuzlara karşı? Terbiye terbiye konuş. Bir dakika, şu arabayı alalım. Şu arabayı alıp domuz almaya git.
Bari o eti alsaydın.
Eti aldın ya zaten ya.
Hayır, bir tane daha öldürdüm.
Ya o, onu, onun için, onun, onun eti aldın zaten ama ondan sonra bir tane daha, e, o bir tane daha öldürmedin ki sen. Öldürdün mü?
Evet öldürdüm. Bir tane öldürdüm.
Ya et yapsın boş ver. Et, et, et gerekiyor zaten. Biz o kadar çok etliyiz ki. Bizim etimizi yeseler bitti zaten o. Ya da sen gezsene ya. Siktir sen gez. Sen gez.
Nereye doğru gideyim?
Sen gel rastgele gez. Rastgele gezdiğin zaman yeter bir yılan karşılasın. Bir yılan. Ne yapıyorsun? Ay ne yapıyorsun? Oğlum ne oğlum vallahi bak. Ölürse seni sikerim. Allah vallahi bak. Yemin ederim seni diri diri yakarım. Yemin ederim yok. El kaydı seni yakar ha. Yemin ederim yakarım seni. Abi bak vallahi bize hiç kasmadığım şey kazandım. Abi kaç. Kaç. Git bokunu yiyeyim kaç. Bokunu yiyeyim kaç. Başka silah kullan. Ne olur ölme. Ne olur ölme. Abi bak Allah aşkına.
A K mı lan bu?
He? A K he.
Of manyak silah A K.
Ya manyağına sokayım ölme sakın. Senin ben amına koyayım. Ben böyle buraya buraya yıkasın. Bir olmuş zor amına koyayım. Sen bu zor mu? Ama o işleri sikiniyor amına koyayım. Gerizekalı. Senin ben aklını sikeyim. Götüne sokayım. Seni zombiler siksin gece hayatı. Allah belanı versin seni. Seni götüne sokayım. Ya senin amına koyayım. Seni var ya marketteki insanlar yedirsin lan. Amına koyayım seni. Aaaa! Siktir lan. Siktir lan buradan. Amına koyayım. Amına koyayım.
Ah.
Hayır, hayır. <laughs> Güzel ekmek ağzıma sıçtı.
Ah.
Neyse, oyunumdaki bedel olsun bu da. Bedel ödendi. Bedel ödendi. Bedel ödendi abi. Oh be. Ben kaç saat uğraşmıştım. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Hayır ya. Hayır. Hayır ya. Abi senin kafanı sikeyim. on iki bin dinarım vardı. Sana gibi bir şey söyleyeyim mi ya?
Alles okay?
Hayır.
Gelsin.
Ya yürü git ya.
Yavşak ya.
Neyse. Bedel ödendi. Benim o ben var ya zamanında ben öyle bir şey kasamadım bile lan. Ben onu kasmak için kaç saat uğraştım biliyor musun sen? Biliyor musun sen abi?
Sen de benim monitörün ağzına sıçtın.
İyi güzel olmuş.
Direkt monitör arasın bana. Amına koyayım lan. Amına. Tamam bırak beni.
Ah, sana ya. Lanet olsun sana, lanet olsun seni var ya, seni ne zaman... Oyunu bir saattir oynuyorum, bir saattir ben bu böyle böyle kasmak için kaç saat uğraştım biliyor musun? Her bok bunun yüzünden oldu. Ah be, seni Allah. Lanet olsun sana ya.
Dorime.
Siktir lan amına koydum doğru beni senin de amına koyayım.
Lan amına koyayım bu ne?
Amına koydum. Doğru memori beni siktir lan amına koydum. Abi.
Lanet olsun.
Bom.
İsa.
Lan cidden yaptım.
Çek git lan. Ah.
Cidden götüne parmak bastı.
Lan arigatonun ikincisi geldi.
Cidden götüne parmak bastı. Götüne parmak.
Ha ne oldu? Ah.
Neyse intikamımı aldım, benim götüme vuruyordu ya. Götüm acıdı ama korktu taktı ya.
Ah.
Şerefsiz. Bu bir videodan daha fazlası oldu. Bu, bunu bir hem orada haber ben de bir YouTube'a yükle. İki tarafa da yükle bunu.
Ya dikkat et kablolara.
Of.
Terbiyesiz.
Allah aşkına gidin terörist istemiyorum.
Şunun ayakkabıları düştü lan şuna.
Benim benim oyunumu hesap belirli kim soracak ama. Olan benim oyunum oldu.
Ya video mu çekiyoruz biz?
Evet video çekiyoruz iki saattir.
Ama yok.
Ben zaten o yüzden değil mi? Hem bunu hem şey yükleyelim hem de şey yükleyelim.
Ne var?
Nasıl durdurabiliyoruz?
Niye? Ne yapacağız da?
Bir videoya bak istiyorsan.
Yok bakmayalım.
Niye?
Ya niye ağlamaya gidiyorsun şimdi şimdi?
Domuz avlayacaktım.
Neyse siktir.